Arkadaşlar merhabalar. Bugün 30 Aralık 2023 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Biraz önce dışarıdan geldiğimde yorumlarda fark ettim. Allah Allah dedim, ne oluyor falan. Suudi Arabistan'da işte maç varmış bizim. İptal edilmişmiş. Yok işte M. Kamal resmi bilmem ne olmuş falan. Allah Allah dedim ya. Yani çok böyle zorlama bir mizansen ama ilk anda şöyle bir şey yaptım, hemen paylaştım yani şeyde işte Facebook ve Instagram'da. Ne dedim? İlk intiba. Suudları tebrik edeceğim hiç aklıma gelmezdi. Hayatlarında yaptıkları tek iyi şey bu ama provokasyon kokuyor, tamam mı? Şimdi burada tabii bu sıcağı sıcağına Suudları ne tebrik edeceğim? Suudlar bir figüran. Yukarıdaki patronu ne dediyse onu yapmak zorunda. Yani bu uluslararası bir mizansen ve bu oyunculuğu verdi onlara, bu görevi verdi. Suud bilmez ki MKM'lı Atatürk'ü bilmez yani. Artık bilmez yani. Hele yeni nesil hiç bilmez. Biliyorsunuz dışarıda tanınan birisi değil. E, pardon. Yaptığım sokak röportajlarında gördünüz. Şimdi oraya girmeyeceğim. İlk tepki buydu. Provokasyon oldu. Anlaşıl yani. Çok basit provokasyon. E, hemen peşinden şunu paylaştım. Disney Plus biliyorsunuz 4 ay önce Ağustos ayında Uluslararası Atatürk filmi falan yaptı ya, hani böyle yok göstereceğiz, yok çekeceğiz falan gibi. Uluslararası danışıklı dövüşünde sahte atanın ömrü 4 ay uzadı biliyorsunuz, Ağustos'tan bugüne 4 ay. Suud olayında bakalım ne kadar uzayacak, ha gayret. Evet, ne kadar uzayacak? Şimdi sadece şeyin sahte atanın ömrünün uzaması değil. Başka şeyler de dönüyor bu işte. Yine birisine bir tepki, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Twitter'da paylaşmıştı. Ona çok sinirlendim. Yok işte ülkemizin ortak birleştirici değeridir. Abi değil artık ya, yapmayın bunu ya. Bu milleti zorlamayın artık abi ya. Bir şeye zorlamayın. Yani ne bir kişi putuna zorlayın bu insanları inanmaya, ne de inandığınız işte neyse dine şuna buna dini falan dayatmayın yani. Bir şeyi dayatmayın bu insanlara artık. Ona cevap verdim. Hayır, yanılıyorsunuz Ali Bey. Değer meğer değil. 5816 sayılı faşist kanunla milletten korunan bir kişi değer olamaz. Bu cümlelerinizi tarih size hatırlatacak. Bence temkinli olun. Evet, bu cümleleri kullanırken temkinli olun yani. Sen İçişleri Bakanısın. Ne gerek var yani böyle bir şeye, değil mi? Şimdi bir saniye.
Arkadaşlar bizi sahte gündemlerle oyalıyorlar. Tamam mı? Yani sömürülerine rahat devam etmeleri için bizi sömürmeye devam daha rahat işte kılçıksız, dikensiz devam etmeleri için. İşte 4 ay önce bunu yapmıştık.
Merhabalar, bugün 7 Ekim 2023 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş.
Videolardan biri buydu. Şeyle ilgili, Disney Plus'la ilgili. Bu Ağustos ayında.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 5 Ağustos 2023 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Bu şeyle ilgili, Disney Plus'la ilgili birkaç
Onunla ilgili yaptığım video, tamam mı? Şimdi bir de arkadaşlar sokağa çıktığımda biliyorsunuz arkadaşlar Mustafa Kemal'i yurt dışında kimse tanımıyor. Bakmayın böyle atıp tutulduğuna. Ben size bunu yaptım ve havalar ısındığında tekrar çıkacağım sokağa, bunu göstereceğim artık. Bak, bir sürü insana göstermiştim. Öyle baktılar yani, birkaçı falan işte o da Türkiye'ye gittiyse tanıdı falan ya, tanıyanlar çıktı, tamam mı? Yani kimsenin iplediği biri de değil. Bakarsınız bu videoya. Şimdi evet. Bir saniye şöyle. Evet arkadaşlar. Kimisi işte iki şey arasında kaldık. İki cendere arasında kaldık. Kemalizmle işte din cenderesi arasında kaldık. Dini de iyi kullanıyorlar. İşte görüyorsunuz kimisi cami yaptırıyor, işte kaçak inşaatını koruyor. Kimisi Atatürk, M. Kemal büstü koyuyor. Kaçak inşaatını koruyor veya diğer şeylerini koruyor, tamam mı? Gündem acayip şey. Geçen 12 asker cenazesi geldi biliyorsunuz. Şehit demiyoruz. 12 asker cenazesi geldi. Kimin öldürdüğü belli değil. PKK da üstlenmedi. 12. 12 İsrailli Yahudiler için önemli bir rakam. Bir mesaj mı verildi? Ya bari gidip Gazze'ye gönderseydin de orada da şey yapsaydı, ne derler, şehit olsaydı değil mi? Gazze'ye bile göndermeden yani. 12 asker cenazesi geldi. Niçin geldiğini de bilmiyoruz. Bellediler bir tane pençe hareketidir, hangi hareketi midir, nedir? Ne yaptı? Ne yaptığını da bilmiyoruz. Ama benim şeyim aklıma gelen kurban vermek. Bunların işte bir inancında kurban vermek. Tamam mı? Sürekli bu kurbanlar verilecek. Bir de mevcut sistemi sürdürebilmek. Tamam mı? Sizi bayrak sallatarak, bununla ilgili ayrı bir video yapmam lazım. Aynı şeyleri yaptırtarak 40 yıl sürdürmek ve devam ediyorlar. Bakın siz de akıllanmadınız. Çünkü iki cendere arasındasınız. Kemalizm ve dincilik cenderesi arasındasınız. Tamam mı? Kalkıp şey yapamıyorsunuz. Sorgulayamıyorsunuz. Tamam mı? Yani o kadar böyle saflaştırıldınız ki kimdi o? Dur bakayım bir saniye, o Filistin'de Gazze'de çıkan adam.
Bakın bu adamı size bir ara DAEŞ'te kimdi? Bekir Bağdadi miydi? Neydi? Onu size şey yaptılar, yutturdular kahraman diye. Bir de bunu çıkardılar şimdi. Yüzünü görmediğiniz, etmediğiniz, belki bir istihbarat elemanı bilmiyorsunuz, tamam mı? Bu Ebu Ubeyde'yi çıkardılar. Kahraman gibi gösteriyorlar size. Ve inanın yarın dese ki bu Mesih bu adam deseler inanırsınız. Ben size söylüyorum, içinizden %80'i inanır. Bu adama Mehdi desen inanır, peygamber desen inanır. Bununla ilgili ayrıca bir video yapacağım. Yüzünü görmediğiniz, bilmediğiniz, o kadar saflaştırılmış bu millet. Tamam mı? Ya şimdi <clears throat> arkadaşlar bunlar bütün, neden yapılıyor? İşte biliyorsunuz Duyunu Umumiye'yi biliyorsunuz değil mi? Osmanlı şey yapıldığında işte zor durumda kaldığında geldiler. İstanbul Erkek Lisesi'ni kurdular. Koydular oraya, yani sonra İstanbul Erkek Lisesi oldu. Duyunu Umumiye binası sizden borç, ne borcu ya? Sizin borcunuzu tahsile geldiler, tamam mı? Ümüğünüzü sıktılar. Duyunu Umumiye. Ve hala da harç ödüyor. Harç iyi. Haraç ödüyorsunuz arkadaşlar. Haraç ödüyorsunuz. Bu haracı alırken sağa solu sorgulamayın diye sizleri böyle Kemalizmle, dinle oyalıyorlar. Tamam mı? Şu andaki haraç tahsildarlarını söylüyorum. Görüyorsunuz bakın. Cefere'nin elemanı, tamam mı? Haraç elemanı Hafize Gaye Erkan. Sürekli faiz yükseltmek ne demek? Sizden haraç almak demek. Tamam mı? Kim? Haraç elemanı görevlisi sizin böğrünüze yapışıp Mehmet Şimşek. Tamam mı? Faizi neymiş efendim? Enflasyonu 3 sene sonra düşürecekmiş. 3 sene sonra yeni bir seçim. Bak 3 sene sonra. Siz şimdiye kadar ne halt yediniz lan? Ne halt yediniz de 3 sene sonra düşüreceksiniz. Ve kimsenin sesi çıkmıyor. Görüyorsunuz değil mi? Hala şeyle uğraşıyorsunuz. Bu sahte gündemle uğraşıyorsunuz. <clears throat> İşte geçen İstanbul Spor Başkanı takımı sahadan çekti. Çok güvenli bir şekilde bir yerlerden söz almış bir şekilde, tamam mı? Hatta size kazanmışsınız gibi prim vereceğim, galibiyet prim vereceğim deme rahatlığıyla. Bir tarafta işte şeyi göstermek istemiyorum, o Ankara Gücü'nün yumruk atması hakeme. Onunla şey yapıldı, gündem değiştirildi. Ardından <laughs> Fatih Terim bir anda Panathinaikos'a uçuruldu, Yunanistan'a gitti. Tamam mı? Derken Derken milletin ne derler ümüğü sıkılmaya devam ediyor. Para çalınmaya devam ediyor. Ya şu anda sterlin 37 liraya çıktı. Şu tarih itibariyle 30 Aralık 2023 Cumartesi tarihi itibariyle bilmiyorum 37'den daha fazladır. Şimdi ona hayret etmedim arkadaşlar, tamam mı? Ona hayret etmedim. Ben Irak'ta kalmıştım. Irak'ta 1982 83 senesinde Enka şirketinde çalışmıştım. Şu paraları görünce duygulandım birden. Yani fazla da değişmemiş. Ben şey zannettim, bu Amerikan işgalinden sonra artık Irak bitti falan dedim herhalde. Parası falan da artık herhalde bizden düşüktür falan diye düşündüm. Geçen gün bir duydum arkadaşlar. Bir duydum. Biliyor musunuz Irak dinarı kaç para arkadaşlar? Kaç Türk lirası? 23 Türk lirası arkadaşlar. Yani bu ülke tamam diyeceksiniz ki petrol var diyeceksiniz. Bilmem ne diyeceksiniz. Tamam da yani üretim diye bir şey yok abi. Petrol var yani. Ve savaştan çıkmış bir ülke. Ya savaştan çıkan bir ülke nasıl böyle oluyor ya? İşte gördüğünüz Almanya'yı da 1945-46 savaştan çıktı. Geldi geçti bizi. Biz hala yerimizde sayıyoruz. İşte kafama takıldı. Burası soru abi. Biz sömürülüyoruz da, tamam mı? Irak acaba neden sömürülemiyor da parası değerli, işte Kuveyt'in de değerli. Irak savaştan çıktığı halde neden veya o kadar çok parası var da ne derler, hem parasını değerli tutuyor hem de sömürüye para mı harcıyor anlamış değilim. Orayı ayrıca bir araştıracağım. Onu ayrıca bir araştıracağım. Ama bizi sömüren görevliler işte buyurun buradalar. Faiz artırmak ne demek arkadaşlar bir ülkede? Senden daha fazla haraç almak demek. Yani paranın bir şeyi yok. Yani paranın üretiminde bir şeyi yok. Ne demek faiz? Niye Avrupa'da 1-2 ise %1, %2, %3 ise faiz? Niye sende %51, %56? Ne farkı var? Yani Irak'tan sen daha mı az üretiyorsun? Neyse arkadaşlar durum bu. Çok geniş bir şey oldu. Ama şunu demek istiyorum size. Bu sahte gündemler sizin daha fazla sömürülmeniz için. Bir tarafta sahte Kemalizm, bir tarafta sahte dincilik, sizi birbirinize vurduruyorlar. Aradan geliyorlar işte Mehmet Şimşek'ti, şuydu buydu, CFR'nin görevlisiydi. Sizden haraçlarını almaya devam ediyorlar. Para aşırmaya devam ediyorlar. Bırakın. Bırakın bu FB'yi, Galatasaray'ı, şuyu buyu, bilmem neyi, Kemalizmi, sahte dinciliği. Bırakın kafanızı kaldırın ya.
Kaldırın. Sömürüye dur deyin. Artık şu sömürüye bir dur deyin. Peki tarih attık mı arkadaşlar? 30 Aralık 2023 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Evet. Durum bu. Peki.